İl Sağlık Müdürlüğü tarafından kültürel bir etkinlik düzenlendi. Doktor Serkan Aslan'ın desteğiyle tümü sağlık personelinden oluşan bir ekip, kültür merkezinde düzenledikleri gecede oynadıkları tiyatro oyunuyla sağlık alanında karşılaşılan sorunları mizahi bir dille anlattı. Vali Mustafa Tutulmaz ve eşiyle kalabalık bir davetli topluluğunun katıldığı gecede bir de kısa bir müzik dinletisi gerçekleştirildi.
Hanımefendi dosyamızı kontrol ettik. Tertemiz. Neredeyse hiçbir suçunuz yok. Pek şaşırtıcı olmadı açıkçası. Sizi dünyaya nasıl göndermişsek öylece geri alıyoruz. Buyurun cennete.
Ay orada Nurilerle evlenirim artık.
Mualla düşer.
Peki.
Beni? Hanımefendi siz cehenneme.
Ay cehenneme mi, niye?
Hanımefendi kocanızı tam 67 kere aldattı.
Banyoya girme ihtiyacı hissetmezler.
Bak ne güzel dedim babam. Olsun götür çektim hadi sakın, tamam mı?
Aman gözünü seveyim ipo falan kırma. Ağzından bir şey kaçırma ha.
Ya hatun 20 yıldır beni aptal yerine koyarsın ya. Sakin ol ya, Allah Allah.
Ama her şeyi açık açık konuşurlar mı?
Konuşsunlar, benim de hastanem, ben de anlatırım derdim.
Var, sinirlenme hemen.
Tükürmeden konuş oğlum, tükürmeden konuş. Çukur bostan. Çukur çukur. Çorlu. Çukurlu. Çuhadar. Çuhadar sokak.
Çuhanlar sokak 10 Taksim 1 yazıyor ya burada.
Kor götürürüm onu, törene de Müslüman.
Aa, kamyonla iş olur mu beyefendi ama ya?
Bravo, tüccar kafası var. Küçücük bir şey için koca kamyonu bağlamıyor. Yani ben arabanın arkasına koyarım onu, kendi ambalajında gelin gibi süslerim. Oh götürürüm.
Yok beyefendi yok, vallahi olmaz. Bunca sene gözümüz gibi baktık, törensiz vermeyiz.
Saniye oluyor orada. Beslen de o zaman Vasfiye mi olacak hanımefendi? Neresi çıkartıyor bu kesin saniye?
Nasıl neresi çıkar beyefendi?
Yani seri imalatı neresi?
Aa, siz şeyi istiyorsunuz, hastaneyi.
Ne hastanesi?
Ya devlet hastanesi, saniye oradan çıktı, evde zor oluyor.
Ulan bu karı koca ikisi de bir alem, bu da güldürücü. Diyor ki evde zor oluyor. Evde olur mu? Bütün kabir fabrikalarda zor oluyor.
Aa, yok artık fabrikada da mı oluyor?
Fabrikada oluyor. Orada bile zor oluyor. Bu bizimkisi şey mi? Bizim imalat mı? Yerli imalat mı?
Ya niye sizin imalat oluyor? Bu bizim imalat kardeşim. Allah Allah.
Ne fark eder anacığım? Ha sizin imalat, ha bizim imalat. Hepimizin imalatı.
Ya olur mu şey ya? Sizin imalat, sizin imalat, bizim imalat, bizim imalat. Allah Allah.
Helal helal, alışacaksın alışacaksın. Hemen içine çekme öyle öküz gibi. Yolla bir fırt da ben çekeyim.
Nasıl kanka, evim yakıştı mı?
Çok yakıştı kanka. Yolla bir fırt da ben çekeyim kanka.
Ah çok ateşliymiş ha.
Yolla yolla. Kanka sen böyle takıl, ben kaçıyorum. Kanka sen takıl, ben kaçıyorum.
Ha?
Kanka hadi görüşürüz. Tamam ya. Benim ahımı al, benim ahımı al. Şimdi sen de yalnızsın. Benim ahımı al, benim ahımı al. Şimdi sen de yalnızsın.
Ellerimden bana o kardeşim, neşe dedim sana kardeşim. Ye iç gül
Bir gece geçirdik. Emeği geçen başta sağlık müdürümüz olmak üzere oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Sizler de katılımınızla çalışmalarında büyük özveri gösteren bu kardeşlerimize destek oldunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Gerçekten sağlık çalışanları, sağlıkla ilgili alan sıkıntılı, stresli, yorucu bir alan. Ancak arkadaşlarımız bu sıkıntıyı eğlenceye dönüştürmenin de yolunu bulmuşlar. Kendilerini tekrar tebrik ediyorum. Bu tür çalışmalarının devam etmesini, sadece bu bir iki gösteriyle kalmamasını, daha geniş kesime hitap edecek şekilde gösterilerinin devam etmesini diliyorum. Tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Bir de